Toparlayayım diyerek Noobstar'a katılanlardanım. Ne yaptı Noobstar bana? Ben 150 izlenirken bir şekilde burada 10.000 kişiye beni gösterdi. Onu ben 700'e 1000'e çekebildim. 1000'den 3000'e çektim. Hog'a gittim, düşüşe geçtim. Sonra onu daha çok toparladım bilmem ne derken 3, 5, 10, 15, 20. Üstünde botları bir çaktım 60 bin, 70 bin derken.
Hadi eyvallah.
Geyiğine. Ne oldu? Senin zamanında sana gel senin elinden tutayım mı abicim deyip yarın öbür gün laf söyleyecek adamlara ben hayır çekerek kendim yaptığım için kendim başarılı gördüm.
Güzel yerde güzel bot.
O yüzden insan kendi şansını yaratır. Benim de şansımı yarattığım şey neydi? Karınca çiftliğime emeğim ve de onun haricinde de Noobstar'a girerek kendimi gösterme çabam tıpkı bu adamların yani Browlish'in ve benzeri insanların yaptığı gibi. Ama kimseye bana yardım et, bana host at, beni bir göster demişliğim sıfırdır. Hiçbir zaman da. Sen not mu aldın?
Yok.
Sürekli bir aşağı bakıyorsun da.
Yok.
Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Bekle.
Bu tuvalet kağıdı niye var sorgulamayın.
Burun akıyor diye değil miydi?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bu ne? Çalışma ortamınızı temiz tutun kardeşim.
Şefim mefimden sikerim ben onu.
Kettle'daki suyu mu alalım?
Gitmeden Ali'ye de bir kalp alalım mı?
Hayırdır hemşerim?
Askere gidiyor o da 4-5 saat
Burada sikiş var, sikiş.
Hayır hayır hayır.
Bağırma lan milletin içinde.
Hayır hayır anneciğim yapmayın yapmayın.
Basit bir oyun bu. Odaklan. Yayında değilsin. Tek başınasın. Tüm oyunlar çok kolay. Kuyruk hariç. Kuyruk çıkma.
Kuyruk hariç. Kuyruk çıkma.
Ver bu sefer de son dakika bana ver. Bana ver. Aldım. Aldım. Son dakika bu sefer ben aldım.
Hala kendine vurdurtup bayağı ileri gidebiliyorsun ha ama şans lazım birazcık. Ben bir vurdurtacağım sopayla. Aha. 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 Lan ne en öndeydim helal. Ananın ana... Şansım benim buraya kadar abi.
Ben bu oyunun taktiğini biliyorum bak. Burada bekleyeceğim, önüme gelecek.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 Messi.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar.
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi hiç kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Görüyorum bak seni. Amına koyarım seni inip. Kaçıyor kaçıyor. Piçe bak. Kaçıyor lan. Oğlum, piçe bak. Oğlum yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor piç. Taşaklarımı açmışım burada ya. Ya keşke gösterebilseydim size amına koyayım. <laughs> Depar attı pezevenk. Ya perde de şu kadar açık ha alttan. Dur kapatayım ya, adam bütün malzemeyi görüyor.
Merhabalar.
Kapandı ya.
Tamam. Ananı sikim Ali, ne yapıyorsun?
Ya
Ali'nin boyundan parmak olmadı lan onu hep.
Yere böyle sıfır. Ne yaptın?
Orospu çocuk.
Ela 3 lira göndermiş. Selam abla, bugün işe giderken mini etek giydim. Patron beni sırf mini etek giydiğim için kovdu. Neymiş ya?
Kral herkes siyah giymiş, Kordi gri takılıyor. Bence artık Kordi'nize... Bu ne amına koyayım, konsept gibi lan.
Bir tane caps vardı biliyor musun?
Evet, o caps gibi. Aynısını yapalım.
Şuraya geçsene. Ortaya geçsene.
Herkes ayağa kalksın.
Abi ortada bir tane hanım abla var. 7 tanesi.
Ne o ne?
Hayır, herkes sikecekmiş gibi bakın işte Kordi'ye.
Kordi'yi sikecekmiş gibi bakacağız.
Dur bakayım. Nasıl bakabiliriz oğlum?
Abi sert.
Bakmayın zaten.
Tamam sen kameraya pozisyon al. Ne iğrenç bir yayın oluyor.
Tamam kanka. Herkes de sütlü. Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım, sandalyeden çıktı. Bak.
Onu diyorlar evet. Onu geçen
Lan yemin ederim sen bak.
Onu diyorlar, ben bilmem orası.
Yemin ederim ben yapmadım sen.
Johnny Sins'in en sevdiği tabanca hangisidir? Hangisidir? Glock, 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 Glock.
Masaya mı vurayım? <laughs> Neyi?
Bakın bir şey daha yazınca ne çıkıyor? Habeş maymunu enter. Görseller. Sizin ben amınıza koyayım ya. Sizin ben hayatınızı sikeyim ya. Sizin ben götünüzü sikeyim ya. Ya bunu nasıl becerdiniz acaba ya? <laughs> Orospu çocukları. Hangi orospu çocuğu yaptı acaba bunu? Amına kodumu bak. Habeş maymunu yazıyorsun, Yasuo çıkıyor amına koyayım. Yasuo, babun hayvanat bahçesi, Hazreti Yasuo.